Şu an saat sekize geliyor. Ben şimdi ders çalışmaya başlayacağım. E, dershaneden geldikten sonra birazcık dinlendim. E, ancak başlayabileceğim. Sadece paragraf çözüp öyle dershaneye gitmiştim. Sonra dershanede de geometri falan çözdüm. otuz altı soru paragraf çözdüm. yirmi beş soruda geometri çözdüm. Şimdi ilk önce hücre ile ilgili birazcık soru çözeceğim. Ondan sonra hücre konusunu tekrar edeceğim. Hatta ilk önce tekrar yaparım. Bir defter tekrar, sonra soru çözerim. Ondan sonra kimyasal türler arası etkileşimlerle bir alakalı iki üç test falan çözmeyi düşünüyorum. Ee, onu da çözdükten sonra kalıtım çalışabilirim birazcık. Bugün kalıtıma geçtik dershanede biyolojide. Ee, biyolojide ilk defa bir konuyu tam zamanında bitirmek istiyorum. Yani başladığımız zaman ben de çalışmaya başlayıp bitirdiğimiz zaman ben de bitirmek istiyorum. Çünkü zaten T Y T biyoloji kalıtımla beraber bitiyor. Sonra ekoloji var. Ekoloji de A Y T ile beraber işlenecek sanırım. Ee, onun için artık T Y T biyoloji bitiyor dershanede ama ben konu olarak bitirmediğim için benim birazcık hızlanmam gerekiyor. Ee, Şimdi ben hücreyi bitirdim biliyorsunuz ama direkt kalıtıma atlayacağım. Kalıtımı bitirdikten sonra sınıflandırmaya döneceğim. Çünkü dediğim gibi bir konuyu zamanında başlayıp zamanında bitirmek istiyorum. Onun dışında matematikte de matikte polinomlar işlemeye başladık. Polinomlar çalışacağım ama şu an bizim evimizde internet yok. Çünkü e, internet taahhütümüz doldu ve yeni internet henüz almadık. üç gündür internetsizim. Onun için konu falan çalışamıyorum. Bu videoyu da nasıl atacağım bilmiyorum artık. Mobil veriden atmayı deneyeceğim. Çünkü bir haftadan fazladır video atmıyorum ve artık video atayım diyorum. Ee, internetsiz de olsa bir şekilde mobil veriyle atmayı deneyeceğim. <laughs> İlk önce bir sil süpür falan yapacağım. Oradan internet çıkarsa oradan atarım artık. Artık saat sekize geliyor. Ben artık çalışmaya başlayayım. iki saat falan çalışırım muhtemelen bugün. Şimdi bir saat çalışırım. Yatmadan önce de bir saat çalışırım. Arada yine bir mola veririm bir şeyler izleme, izlemek için. Ee, yatmadan önce tekrar bir gece etüdü yaparız. Ee, yarın sabah da saat dokuz buçukta deneme sınavım var. Deneme sınavına gideceğim. Deneme sınavından sonra da yarın sıkı bir çalışma beni bekliyor diyebilirim. Çünkü şimdi saat on bir beş geçiyor. Ben ilk etütten sonra mola vermiştim. Ee, bir on dakika önce de tekrar başladım. Biyolojiyi çözdüm. kırk bir soru biyoloji çözdüm. Ee, hücreyle ilgili göstereyim. Ee, bu arada şöyle sorulardan notlar alıyorum. Sorularda mesela ne yazıyor? Bir hücrenin çekirdeğinde D N A, R N A sentezlenebilir. Bunları işaretliyorum ki e, arada sırada test kitaplarını açıp e, okuyabilmek için. Biyolojide bunu yeni yapmaya başladım. Çünkü böyle hap bilgi gibi oluyor. Güzel oluyor. Ben dershanede birazcık karışımlar da çözmüştüm aslında. Bir bakayım ona. Saat on bir buçuk oldu. E, kimyayı da çözdüm. Kimyada o testi çözdükten sonra bıraktım. Daha fazla çözmedim. O testte birkaç tane yapamadığım soru vardı zaten. Onlarla birazcık uğraştım. Onların çözümlerini bile daha izlemedim. Muhtemelen bugün izlemem. E, bugün üstü ve köklüyü sorularını da yapmayı düşünmüyorum. Yani yapmayacağım sanırım. Çünkü bugün hem dershanede altı dersimiz vardı, hem dershanede geometri çözdüm, e, kimya çözdüm.
Arkadaşlar selamlar. Saat iki buçuğa geliyor. Bugün ikinci gündeyiz. Ben birazdan ders çalışmaya başlayacağım. Ee, ilk önce günün programını yaptım. Ee, bugün üslü sayılardan soru, hareket, emek ve yaş problemlerinden soru ve paragraf denemesi çözmek istiyorum. Kalıtımdan konu çalışmak istiyorum. Bir de, bir de sabah T Y T genel denemesine gittim. Bunu zaten dün söylemiştim gideceğimi. Ee, onu şimdiden hallettim. Bugün sekiz saati geçmek istiyorum. Tabii bu süreye, e, denemeyi de ekleyeceğim. Çünkü denemeyi eklemezsek e, sabah, yani günümün yarısı gitmiş olacak. Videoyu da e, yetiştirmeye çalışacağım. Onun için tüm çalışmalarımı gösteremeyebilirim şimdiden. E, bunu söyleyeyim dedim. Burada da kendimi geliştirmek istiyorum. E, çünkü deneme sınavlarında bazı problemleri halen yapamıyorum. E, çok zor problem, yani zor problemler çıkabiliyor. Aslında benim e, mesela bugünkü deneme sınavında en çok yüzde problemleri çıkmıştı. E, ve ben yüzde problemleri daha çalışmadım. Aslında bu hafta çalışmayı düşünüyordum. İşte e, internet olmayınca bu hafta çalışamadım. E, bir de polinomlar da her denemede çıkıyor bildiğiniz gibi. Onlar da bu hafta çalışamadım. Muhtemelen e, çalışacağım ama bu hafta. Testimi bitirdim. bir saat on iki dakika oldu. E, kırk sekiz soru üslü sayılar çözdüm. Şu üç dört beş yayınlarından çözüyorum. E, bu şeyi bitirirsem, üç dört beş yayınlarındaki bütün üslü sayıları bitirirsem toplam yüz soru olacak. Önceden bir test çözmüştüm. E, toplam yüz soru çözmüş olacağım. Bugün üç dört beş yayınlarının üslü sayılarla ilgili tüm testlerini bitirmeyi düşünüyorum.